Habertürk Spor'dan herkese merhabalar. Dünya Kupası'nda heyecan devam ediyor. Yarı final maçları tamamlandı. Artık tüm dünya gözünü pazar günü Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda oynanacak Arjantin Fransa maçına çevirdi. Habertürk Spor'dan Çağatay Çelik'le kupadaki öne çıkanları, son gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldin Çağatay.
Hoş bulduk.
Ee, Hırvatistan-Arjantin maçıyla hemen başlamak istiyorum. E, tabii e, Messi önderliğinde yoluna devam eden bir Arjantin e, ve Messi otuz beş yaşında kupaya ilk kez bu kadar yakın. E, As gazetesi onun için Messi adında bir Marslı başlığını atmıştı. Hı hı. Ki kendisi e, izlemeye başladığımızdan beri sürekli uzaylı benzetmesi de yapılan bir oyuncuydu. Şimdi kupanın bir sapından tuttu. Pazar günü de aynı zamanda takım arkadaşı Mbappe ile final mücadelesi verecek. Messi için tabii ki ayrı parantez açmak gerekirse de iki bin on dörtte kaybettiği final, daha sonra e, iki bin on altı Copa Amerika'da Şili yenilmişler.
Şili'ye yenilmişlerdi.
Daha sonra milli takımı bırakma kararı.
Penaltılar.
Bugün baktığımız noktada iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda yine finalde otuz beş yaşında sürekli Arjantin ilk efsanesi Maradona ile bir kıyas durumu, e, tarihi boyunca kırk bir kupa kazanmış ve koleksiyonundaki tek eksi kupa Dünya Kupası. Messi ayrı parantez açarsak sen onun için neler söylemek istersin?
Ee, aslında Arjantin adına şanssız bir turnuva başlangıcı olmuştu Suudi Arabistan yenilgisi. bir sıfır öne geçmelerine rağmen devamında Suudi Arabistan'ın attığı iki gol ekstrem e, ve Arjantin'in ofsayta takılan golleri. E, o bir kırılma noktası oldu aslında. Ondan sonra ideal on birlerini bularak devam ettiler. Önce Enzo Fernandez girdi. Çünkü Suudi Arabistan karşısına e, otuz yaş üstü dört tane oyuncu vardı. Daha sonra bunların arasından sadece Messi kaldı. Messi Hırvatistan maçına kadar takımı bir nevi sırtlayan oyuncuydu bu zamana kadar. Ve biz onu e, hep Arjantin'in Messi üzerinden konuşuyorduk. Copa Amerika'da ya da şeyde e, Finalissimo'da aslında Arjantin bir takım, e, ya teknik direktör takımı olarak Dünya Kupası'na gelmişti. Uzun bir yenilmezlik serileri vardı. Mancini'nin rekorunu kırmaya yaklaşmışlardı. Ama Dünya Kupası'nda Messi odaklı bir takım gibi görmüştük. İlk defa bu maçta e, Arjantin'in kendisini Messi bir tık arka planda görüyoruz derken işte Julian Alvarez'in e, golleri, onun, e, Scaloni'nin üçlü pardon e, dört orta saha merkezli e, orta saha kurgusu derken Messi yine uzaylılığını yaptı ve
Messi önderliğinde hakikaten
Messi önderliğinde e, Hırvatistan'ı, ya Brezilya'ya eleyen Hırvatistan'ı hiç oyuna sokmadan Elemeye başardılar ve finale yükseldiler. Messi de orada aslında Gvardiol e, son Dünya Kupası'nı, yani iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın yükselen yıldızı olmuştu. Özellikle Hırvatistan'da e, savunma ve oyun kurulumundaki katkısı, sürekli öne çıkarak rakip e, orta sahanın dengesini de bozmasıyla yüz milyon eurolar konuşuluyordu. E, bu Messi'nin golünde de Messi iki kez vücut dengesini bozdu. Sürekli ters ayakta yakaladı Gvardiol'ü.
yirmi, yirmi milyon euroya düştü.
yirmi milyon euro almıştır <laughs> herhalde deniyor. Bakalım onu göreceğiz ilerleyen günlerde.
E peki tabii şimdi e, Messi ilk milli takım kupasını geçen sene az otuz dört yaşında kaldırmıştı.
Hı hı.
E, kendisi açısından da şimdi hani Ronaldo mu Messi tartışmaları sürekli biz bile kendi aramızda kupa başlamadan önce e, iki tarafın final oynamasını temenni etmiştik. Çünkü ikisi son e, dönemin en büyük iki yetenekli isim, ismi. E, peki sence Messi kupayı kazanırsa o sorular kapanır mı? Yoksa Ronaldo zaten Avrupa Şampiyonası'nı aldı, daha zorunu kazandı deyip tartışmalar tekrardan alevlenir mi?
Ya bu tartışmalar birazcık kısır döngü gibi geliyor bana. Ee, iki taraftarın da, yani iki tarafın sempatizanları da kendince haklı çıkabiliyorlar. Ben bu tartışmaların bir tarafında <laughs> yer almak istemiyorum esasında. Yani Avrupa Şampiyonası daha zor diyenler var. Kimisi de tam tersini söylüyor. Ee, yani
Artık bunu kupayı kazanırsa tarafların yaptığı açıklamalara göre takip edeceğiz tabii ki.
yani sonuçta birinin bir Dünya Kupası olmuş olacak. Diğeri de çok kötü bir veda akıllarda kalmış olacak. Yani Ronaldo'nun Dünya Kupası'na vedası ağlayarak oldu ve kendi takımında yedek kalmıştı. Bir tarafta Arjantin'in, yani bir önde gelen bir futbol ülkesinin diğer on oyuncusu da Messi için sahada her şeyini verirken diğer yanda Ronaldo turnuvanın başında eli sıkılmayan duruma gelmişti.
Evet.
Bu Ronaldo severleri açısından üzücü tabii.
Tabii ki. Peki şöyle bir tarafta da son finalist Hırvatistan yine yarı finale kadar Brezilya'yı eleyerek geldi.
Hı hı.
Aslında bu finale çıkan taraf o da olabilirdi. Tabii Lionel Messi deyince e, diğer bir L M onda Luka Modric e, gerçeği var. Luka Modric de aslında hani hem oynadığı oyun tarzı, beyefendiliği, yani hakikaten de bir kaptanda olabilecek her şey var Hırvatistan'ın, ama bunun yanında eleştirilen bir futbolu da var.
Hı hı.
E, Hırvatistan'ın e, rakipleri karşısında belki güç dengesi olarak mecbur olarak bu e, savunma anlayışıyla ya da maçı doksan dakika çevirip de penaltılara götürmesi de bir tabii ki e, Dalic'in şey bir taktik kurgusu olabilir ama e, zevksiz bir futbol gerçeğini de değiştirmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onların e, bu oyun anlayışıyla ilgili sen ne düşünüyorsun?
Ya onların oyun anlayışı e, biraz şartlarla da alakalı. Hırvatistan dört milyondan daha az nüfusa sahip bir ülke ve e, yetişebilecek en maksimum sayıda oyuncuyu zaten yetiştiriyorlar. Ama bunların da e, bu je- je- de- denk gelen bu jenerasyonun yetenek tavanı biraz daha kısıtlı kaldı tabii. Daha önceden hücum zenginliği olan oyunculara sahiplerdi. Ama bu sefer daha orta saha merkezli bir oyunla buraya geldiler. İşte Perisic yaşlandı. Kramaric Dünya Kupası'nda bir türlü kendisini gösteremedi. E, René Mayer var diyebiliriz ama o da mesela orta sahanın e, dördüncü seçenekleri arasında. Yani bu turnuvada bence oynayabileceğini oynadı Hırvatistan ve yine yarı finale çıkarak büyük bir karakter örneği gösterdiler.
Kesinlikle.
Brezilya karşısında uzatmalarda bir sıfıra geriye düşüp üstelik e, hata da yapmadılar savunmada. Hani alverlerle birazcık Neymar'ın sihirbazlığı aslında üstün yeteneği savunma kilidini açtı. Oradan ayaklanıp tekrardan maçı çevirmek yani çok büyük iş.
Çok büyük iş. Bir de Brezilya karşısında büyük iş.
Brezilya karşısında hani dünyanın en başarılı milli takımı karşısında bunu yapmak mental açıdan ancak çok kuvvetli oyuncuların başarabileceği bir şey. Hırvatistan da bunun güzel bir örneğini gösterdi. Hikayesi çıkmadı oradan bir hikaye. Final oynasaydılar Fransa Hırvatistan tarihte ilk kez üst üste ikinci final olacaktı. Ama Brezilya maçında gördüğümüz mental duruşu Arjantin karşısında hiç gösteremediler.
Hiç.
Orta sahada e, topla çok uzakta buluşmak zorunda kaldı. Brozovic'de, Messi'de. Arjantin onları hiç olumlu top kullandırtmadı. Dört orta saha merkezli oyuncuyla. E, buradan da üçüncülük alarak bir teselli istiyorlar herhalde.
Tabii üçüncülük derken tabii ki rakibi de Fas. Fas'ta aslında tarihi bir serüveni sona erdi. iki bin on Güney Afrika Kupa'da Vuvuzela nasıl akıllara geliyorsa ilk dediğimiz zaman tabii burada da Fas milli takımı akıllara ilk akla gelenlerden olacaktır. Ee, önce finalistten başlayalım istersen. Tabii bir Mbappe gerçeği var, Fransa gerçeği var, son Dünya Kupası şampiyonu, son e, bu kupada da finalde yirmi üç yaşındaki Mbappe'de daha şimdiden dokuz gol atarak iddiasını gösterdi. Belki de kupa tarihinin gelmiş geçmiş en golcü ismi olacak. Ee, birinci sırada on altı golle Miroslav Klose yer alıyor. Mbappe'den yola çıkarak aslında e, Fransa futbolunun son yıllarda bir akademiye dönüştüğü de bir gerçek. Bundan biraz bahsedecek olursak E, Anelka döneminden itibaren sayarsak e, bu yapılanma nasıl gerçekleşti?
Aslında bu çok daha geçmişe gidiyor. Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkelerin biz neden gerisinde kaldık deyip bin dokuz yüz altmış yetmişlerde daha bu işe kafa yormaya başlıyorlar. Bunun için yani teknik direktör ithal ediyorlar. Onun öğretilerine göre akademiler kuruyorlar, açıyorlar. Ama en meşhuru, dünyanın da en meşhur ve en örnek gösterilen akademisi Clairefontaine bin dokuz yüz seksen sekizde kuruluyor. on yıl sonra Fransa dünya şampiyonu oluyor. Istvan Kovacs'ın e, Istvan Kovacs Fransa'nın futbolunu yapılandırırken ona sorulan soru şeydi. Dünya Kupası'nı kazanacak bir kadro ne zaman yetişir? sekiz on yıl alır demişti ve on yıl sonra da ilk kupa geldi aslında ve bin dokuz yüz doksan sekizden bu yana Fransa'dan daha fazla Dünya Kupası'na madalya alan başka bir ülke yok.
on yıl sonra ilk kupa geldi.
doksan sekizde şampiyonlar, iki bin altıda ikinciler, iki bin on sekizi kazandılar. Şimdiden gümüş madalyayı garantilediler, finalistler.
Finalistler.
E, tabii bu şans değil. Clairefontaine sadece Île-de-France bölgesinden, yani Paris'te yetişen oyuncuların her yıl iki yüzü başvuruyormuş. Sadece yirmisini seçiyorlar ve sadece on üç on beş yaş aralığında seçkin oyuncuları daha da seçkin hale getirmek için yapılan beş günlük, yani haftanın beş günü olan bir eğitim sürecinden bahsediliyor. E, ve Clairefontaine gibi on iki tane daha e, bölge var Fransa'da ayrılmış. on iki tane daha akademiden bahsediliyor. E, Marsilya yakınında olanla Zinedine Zidane yetişiyor. Anelka Clairefontaine'de, Mbappe son şeyi e, Clairefontaine'de yetişiyor. Yani Fransa e, bin dokuz yüz kırk sekizden iki bin on sekize kadar galiba yanılmıyorsam altmış Paris doğumlu oyuncu gönderiyor Dünya Kupalarına. üç bin oyuncu arasında yapılan bir araştırma.
Aslında hepsi de bu akademiden.
Yani hemen hemen öyle. Fransa her anlamda bir futbol ülkesi ve daha iyi olan futbol ülkesi Fas'ı da mağlup etti. Hani kimileri için üzücü olsa da.
E, bu akademi deyince tabii ki e, Türkiye'de bizim de aklımıza ilk gelen Altınordu Kulübü oluyor.
Hı hı.
Altınordu da e, aslında bu akademileri örnek alarak e, bir
Evet, Altın Ordu'nun gezdiği, yani Seyit Mehmet Özkan'ın gezdiği akademilerin başında geliyor Clairefontaine. Barcelona'nın meşhur altyapısı La Masia'da o e, her yıl bir heyet göndererek Clairefontaine'i e, inceleme şansı buluyor. İngiltere daha sonra iki bin sekizli iki binli yılların başında biz niye başaramıyoruz deyip Clairefontaine'i bildiğin kopyalıyorlar. Onlar da her yıl bir İngiliz heyet yolluyor ve iki bin on ikide Saint George's Park'ı açıyorlar. Hani bu dünyaya ithal edilmiş bir model. E, bu işin nasıl yapılacağını herkese gösteriyorlar.
tabii Altın Altınordu da bu dönemde e, özellikle Dortmund, Atletico Madrid, Ajax gibi kulüpler tarafından da bugün e, incelenen konuma gelmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'da da bu tip akademiler çoğalırsa özellikle on altı milyonluk şehirde e, bir on yıl sonra belki bizde bir Dünya Kupası olama-, olmasa bile Avrupa Şampiyonası mı olur artık? Bir üçüncülük bile artık razıyız. Bayağı yıl geçti.
Ya hayal değil aslında bu çünkü Paris gene uzun yüksek olduğu bir şehir. İstanbul'da öyle. Çeşitli ırklardan, <laughs> çeşitli ülkelerden göçmenler var. Çeşitli şehirlerden gelen göçmenler var. Ve ne kadar çok oyuncu yetişirse o kadar çok elit oyuncu da yetişiyor tabii.
Aslında göçmen, göçmen deyince tabii ki e, uyruklar e, e, milli takımda hepsinin farklı oluyor ama aslında bu oyuncuların da tamamı Paris, e, şey Fransa doğumlu oyuncular.
Evet evet. Fransa doğumlu. Evet.
E, o zaman bir Fas'la kapatalım.
Hı hı.
Fas serüvenini de burada geçen hafta uzun uzun anlatmıştık.
Hı hı.
E, onları da buradan alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz başarılarından dolayı. E, dünyaya da bir ders verdiler aslında. Birçok hikaye izledik Fas ile birlikte. Aklımızda, hafızamızda birçok kare şu an yer alıyor. E, Fas'ı da e, serüveninden de biraz bahsederek istersen bu haftalık programı da bitirelim.
Hı hı. Ya Fransa ile Fas arasında bir sömürgeden kaynaklanan tarihi bir rekabet vardı. Fas'ta e, ulusal direnişin en büyük ayaklarından biri Fas'ta e, futbol kulüpleriydi. Özellikle iki kulübün e, ulusal direnişin sembolleri olmuşlardı ve bu açıdan daha da bir önemliydi. E, Fas'ta Fransa doğumlu oyuncular da vardı. Boufal gibi ya da Hakimi gibi Fransa'da oynayan oyuncular var. O, e, Ounahi sonradan Fransa'ya göç etmiş bir göçmen ailenin çocuğu olarak. E, e, onlar açısından da önemliydi ama işte, e, Fas ağızda tat bırakarak turnuvayı ya üçüncü ya dördüncü tamamlayacak. Orada da e, yine Fransa'ya benzer bir süreçten bahsedebiliriz tabii. E, ülkenin kralı altıncı Muhammed'in kurduğu akademiden çıkan üç tane oyuncu var. Fas on birinde şu anda oynayan. Aguerd, e, Rennes'den İngiltere'ye transfer olmuştu. Ounahi Angers'de oynuyor. E, muhtemelen turnuvanın yıldızlarından biri olduğu için Barcelona'nın listesine girdiği söyleniyor ve muhtemelen onu daha iyi bir takımda göreceğiz. Ve Yusuf En, En-Nesyri, Sevilla'nın oyuncusu. Bu üç oyuncu da e, Fas'ın Clairefontaine'inde yetişen oyuncular ve sonradan Avrupa kulüpleri bunları alıyorlar.
Geçip de
Daha önce de e, Orta Doğu ülkelerine transfer oluyormuş bu oyuncular. Şimdi Avrupa'ya geliyorlar ve onları orada izliyoruz. Fas'ın e, diğer bir özelliği bu underdog denilen, yani sürpriz yapan takımlar aslında yarı final ya da finali görünce kendilerinden daha güçlü rakipler karşısında pek varlık gösteremezlerdi. Fas'ta öyle bir şey olduğunu da düşünmüyoruz.
tabii bu algıyı yıktı.
Hani çok pozisyon buldular ve maalesef dedirttiler yani. Keşke bir Fas finali görebilseydik diyorum ben. Arjantin Fas.
E, görmek güzel olacak. Tabii e, bu taraflarda güçlü olan tarafta tabii e, finale daha çok aslında isim olarak da yakışacak takımlardı tabii.
Hı hı.
E, hakem tarafından da E, basit faul düdükleriyle ya durduruluyor ya da bu basit faullerde görmezlikten geliniyor.
Hı hı. Hı hı.
O hakem konusunda artık başka bir haftaki programda şey yaparız, konuşuruz, değerlendiririz. E, bu arada Messi'nin de rahatsızlık duydu hakem iki önceki maçta.
Hı hı.
E, kupadan direkt ülkesine gönderildi. Aslında bir yani düdük astırdı diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii bunlar da güçlü isimler de olunca böyle şeyleri de aslında çok çok da şaşırmamak gerekiyor. Bu haftayı da böyle kapatalım. Haftaya finalden sonra görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.